Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar çekiliş öncesi sizleri gene videosuz bırakmamak için bir video çekeyim dedim. Şimdi size yakaladığım karayı göstereyim arkadaşlar. Dün mü? Dün akşam yakalamıştım, evet. Vallahi hatırlamıyorum, dün müydü, evvelsi gün müydü? Hayvanın kanadını makaslayıp veya bağlama yapmadım. Şu an açık, sağlık. Sahibi çıkarsa veririz. Sahibi çıkmazsa hani yuvasına giderse de gider. Saldım hayvanı. Doğrusu da bu. Lakin benim çekilişte hediye vereceğim güvercin şu Miro'nun yanındaki, ben de onun dişi diye biliyorduk. Hayvan erkek mi çıktı ya? Te. Arkadaşlar bütün planlar alt üst oldu şimdi. Allah Allah. Dişi gibi duruyor hayvan. Onun ballının şu kütüğün üzerindeki, bak kapının ağzında indi şu an dışarı. Erkeği kakilli olan. Dişisi de o arkadaki diye aldık şu. Erkek şu. Ama kapının ağzındaki de erkek zannedersin. Ben de dişi diye, yani kafa yapısı küçük gibi duruyor. Arkadaşlar şimdi size video çekerken farkına vardım bunu. Ama kuşlar hakikaten temiz, yapılı, güzel hayvanlara benziyor. Bu da çekilişte vereceğimiz erkek kara çizme paça.
Onun eşi saksının içindeki deve tüyü arkadaşlar. Hayvan yumurtlayacak zannedersem çok toprak yiyor filan. O ikisi takım. Eşleşiyorlardı zaten. Hayvan yumurta hazırlığı yapıyor. Evet arkadaşlar, erkek. Bakın nasıl kabarıyor. Şimdi sıkıntı oldu arkadaşlar. Şu ikisi takım diye aldık. Şu kakilli ballıyla. Bak şu ikisi yan yana geldiler. Kalıplı bir dişi diye aldık da kafa yapısı da küçük. Meğersem o da erkekmiş ya. Neyse bakacağız bir hal çaresine arkadaşlar. Yakaladığım karada dışarı çıkmadı zannedersem. Evet arkadaşlar, şu saksının üzerindeki. Bu da şöyle güzel temiz, el ayağı düzgün bir hayvana benziyor. Bu da erkek. Dişi olsaydı bunu değiştirirdik. Bunu da buradaki takipçilerimizden birine veririz, hediye ederiz. Şu erkeğe çıkartmayı düşünüyorum, vermeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bu da erkek. Erkek bolluğu var. Şimdi biz şu hediye vereceğimiz şu iki sıçan tüyünü, ballıyı eşliği vereceğimizken ikisi de erkek çıktı. Şunu erkek diye biliyorduk. Arkadaki de erkek çıktı. Bakın arkadaki aynı dişi gibi duruyor. Ama kabarıyor. Kızgınlığına mı kabarıyor? Acaba dişi mi? Kararsız kaldım. Erkek ama ya. Bakın onun yanındaki de şu tuttuğum işte arkadaşlar. Tuttuğum erkek. Kara. Güzel kuş paça yapıları filan. Oyunu yok. Yalnız. Diğer kuşlarımız da yumurtada yatmaya devam ediyor. Şu aşağıda var. Görüyorsunuz. Bayağı yavru yumurta gene çoğaldı. Şurada risasi yavrum. Maşallah. Bu tüyden sonra çok güzel olur arkadaşlar. Hafiften sanki gagasında kısalık da var. Gözlerinin etrafının beyazlığı. Maşallah maşallah, fırça gibi dişi. Herhalde dişi. Evet.
Bunu anne babanın diğer yumurta boş çıktı. Bu dolu çıktı. Bunu da başka kuşun altına sürdüm. Şu benim uçan karayla gökün. Şu an Elifli yavrunun ya Elifli yavruyu büyüten anne ve baba. Onlar büyütmüştü bunu. Şu bozumuzun bir türlü yavrusunu almak nasip olmadı. İnşallah o bozumuzun da yavrusunu alırız. Evet arkadaşlar, bakın kapının ağzına geldi o tuttuğum kara. Kanatları salık arkadaşlar. Gitse gider. Ama ben hayvanı serbest bırakıyorum. Yakışıklı güzel bir hayvan arkadaşlar, erkek. Yalnız oyun yok onda da. Temiz bir hayvana benziyor. Dediğim gibi. Aman aman durun. Bir de arkadaşlar serçe diğer videoda izlediyseniz ben video çekerken boyuna serçeler kümesin içine giriyor. Yemeğe alışmışlar. Serçeler sıkıntı. Nasıl sıkıntı? Hayvanlarla hastalık da getiriyorlar. Getirirler. Hani şöyle şu an bir problem yok hayvanların sağlık saatlerinde ama olmaz da değil, olabilirdi. Bir karantina yeri yapmayı düşünüyorum. Nereye? Yani terasın bir yere şöyle küçük 2-3 kuş alacak şekilde, 3-4 kuş alacak şekilde bir karantina yeri yapmayı düşünüyorum. Hani dışarıdan getirdiğimiz bu güvercinler mesela dışarıdan geldi, size hediye vereceğimiz. Hani ne olduğunu bilmiyoruz. Yanlış bir sistem yapıyoruz ama yapacak bir şey yok. İmkanlar el vermiyor. İnşallah yarın akşam çekilişimizi gerçekleştireceğiz. 1000 aboneye doğru adım adım ilerliyoruz arkadaşlar. 1000 abonede muazzam güvercinler verilecek arkadaşlar. O yüzden çevrenizdeki arkadaşlarınıza söyleyin. Kanalımızın abone sayısı bir an önce 1000'e ulaşsın ki biz de o hediyelerimizi verelim. Sürpriz arkadaşlar. Sürpriz ve muazzam hediyeler verilecek 1000 abonede.
Pandemi süreci problem oldu arkadaşlar bizim hediyeleri gönderme sürecinde. Ama inşallah şehir dışına çıkan olursa hediyelerimizden, hani müsait olduğumuz bir durumda veya yasaklar kalkınca hediyelerini göndereceğiz arkadaşların. Mesela şurada camın arkasında ama evet, getirdiğimiz kara kalktı arkadaşlar terasa. Mesela şu getirdiğimiz çittepe camın arkasından pek belli olmuyor da. Bunların yavruları bayağı et yavru oldu. Onlar büyüsün mesela, onlar da verilecek. Hadi oğlum in, kaçma. Kaçarsa da kendi bilir arkadaşlar. Bizden güzel bakan bilmiyorum. Garantili yer. Evet arkadaşlar. Çekiliş öncesi sizleri videosuz bırakmamak için bu videoyu çekeyim dedim. Hem de tuttuğumuz karayı göstereyim dedim. Videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler arkadaşlar.